Evet, yine bir motovlog'dan ciddi olmayan motorcuya hoş geldiniz. Biraz akşam saatlerindeyim bu sefer. Yeni GoPro'm ile motovlog deneyeceğim. Umarım çöp olmaz, güzel olur ve ben de böylece atabilirim. Evet, bugün manzaramız çok azıcık daha değişik olacak. Ya zaten Ceyhan çok büyük bir şehirde değil. Atatürk Parkı var. Oraya gideceğim. Bu Luna Parklar falan kuruluyor oraya. Köprünün diğer tarafı oluyor. Orada azıcık bir süreceğiz. Ondan sonra da tekrardan evimize döneceğiz. Hala yanıyoruz. Hani motor fan açıyor falan diyorum ama bu havada motor ne yapsın da demek lazım. Şimdi normalde bende GoPro Hero 4 vardı. Aslında memnundum da. Sahibinden de öyle bir geziniyordum. Bir baktım GoPro Hero 6 benim Hero 4'ü aldığım fiyatla aynı fiyata satılıyor. Nasıl yani falan dedim, bir sordum ettim. Adam dedi ki yanında ekipman olmadığı için bu kadar ucuza veriyorum ama yani ekipmansız fiyatı bile çok uygundu. Yani ekipmanlarını yanına al, her türlü daha uyguna geliyor, öyle söyleyeyim. Akşam oldu, direkt siparişi verdim. Param güvende ile. Adam hemen kargoya verdi ertesi gün. Bir gün sonra falan elime ulaştı. Test edemedim daha düzgün. Yani o günden beridir motora binemiyorum. Normalde site size 2,5-3 gün test süresi veriyor. Onu daha kullanamadım çünkü 3 gündür ben motora binemiyorum. Bu da RS200. Yani yüksek devirlerde azıcık ses veriyor. Tabii benim de artık egzoza bir şeyler yapmam lazım. Yani çift silindirin sesini henüz şey yapamadık. Egzozdan ötürü stok egzoz çok fena kesiyor sesi. Ha bir de tabii devir çıkamıyoruz. Rodajdan dolayı devir maksimum 6. O yüzden şu an bir egzoz almaya çalışacağım. Yani daha doğrusu egzozu çıkaracağım yarın. Bir öyle bir sesine bakacağım. Çok fazla cırtlaksa eğer beğenmezsem geri takacağım. Replika SC ya da Akrapovic söyleyeceğim. Ufak bir sıkıntı var. Polisler Emniyet Müdürü'nün Ceyhan'la değişmesiyle beraber bir takım sıkıntılar çıkartabiliyormuş. Çok disiplinliymiş bu yeni adam. O yüzden bir tık problem yaşatabilir. Yani stok olunca zaten hiçbir sıkıntın yok. Durduran neden yok. Kaskını da takıyorsan senden iyisi yok polislerin gözünde. Ama Bir dit sesi aldım. Umarım GoPro'dan değildir. Evet, buradan ileride bir köprü var. Oradan iniyoruz. Aslında gün batımına doğru çıkacaktım ama galiba gün battı. Gün batımında bir arkadaştan aldığım tavsiyeye göre daha güzelmiş buralar. Motovlog için güzel olur, öneririm dedi ama maalesef gün batmış. O güneşi falan göremiyoruz yani. Şu sağ yola girmeyeceğim. Çok zıplatıyor. Hülya başkanımız daha buraya da atmadı. Yani. Şimdi buralarda gezeceğiz. Burası Ceyhan'da bir adet Luna Park. Yani aslında burası park. Şu ileri tarafta Luna Park var. Çok da önermem. Hani bir gün zorunluluk olarak Ceyhan'a gelirseniz belki bir gelir bakarsınız ama öyle normal klasik Luna Park'tan bir farkı yok. Hatta en son çoğu alet çalışmıyordu. Çarpışan arabalar falan bir aralar çalışmıyordu. Şu an akıbetini bilmiyorum. Ama ben buradaki bir Luna Park'a güvenmezdim. Denetiminin falan yapıldığını düşünmüyorum. Güven vermiyor. Bilginiz olsun. Yani kimsenin ölmesini istemem. Burada düğünler yapılıyor. Tam bu alanda. Galiba yine birinin düğünü var. Giyinilmiş, edilmiş. Arkadaşımın ablası evlenmişti. İbrahim. O da motocrossçu bir arkadaşım. Şu an kendisi Amerika'da. Çocuk valla yolunu buldu gitti. Rahatladı, kurtuldu. Onun adına mutluyum. Şimdi buradan yola çıkılıyor. Ama ben çıkmayıp şöyle yapacağım. Buradan geri döneceğim. Amasörden dolayı şu an çok fena sallanıyor. Arka amasörden dolayı. Hatta şu an plakaya da vuruyor. Yani oradan anlıyorum zaten arka amasörden olduğunu. Önde bir sıkıntı yok. Şunları yumuşattık, düzeldi biraz. Ben şöyle bir geçeyim. 1000 kilometre rolajı ben hayatta bitiremem, nasıl olacak falan diyordum ama daha 4 kez çıktım dışarı. 4 ya da 5. Ve 150 kilometreye ulaştık. Bu bir başarıdır. Şimdi GoPro'muz umarım kayıt yapıyordur bu arada. Çünkü ben biraz işkillendim. <laughs> Bir tane bip sesi duydum. O beni biraz şey etti, böyle bir korkuttu ama mikrofonumuz zaten doğru yerde. Kaskın altına doğru yerleştirdim.
İlk zamanlarda ben kaskın yanına koyuyordum. Direkt şeyi alıyordu, rüzgarı alıyordu. Zız diye sesler oluyordu böyle. Zaten onları ben atmadım kanala. Yoksa çektiğim ve atamadığım, hatta kayıt yapmayı unuttuğum dahil olmak üzere iki tane motovlog videom var. Lakin onları hiçbir zaman göremeyecek ve hissedemeyeceksiniz. Tarihsiz sebeplerden ötürü. Çok güzel mangal koktu. Ben de anneme sipariş verdim. Yenilerde air fryer aldım kendisine. Bugün de kalça but aldım. Air fryer'dan bana kızarmış tavuk yapacak. Ve çok güzel oluyor. Bu arada tavsiye ederim. Yani annenize bir hediye almak istiyorsanız ya da kendinizi şımartmak istiyorsanız air fryer alın. Air fryer. 1200'e küçük haznelisi var. 2300'e büyük haznelisi var. Büyük alsanız daha iyi olur. Tek seferde büyük yemekler olur ama para yoksa 1200'e küçük alın. İki seferde yaparsınız. Tam bir mangaldaki tavuk oluyor, öyle söyleyebilirim yani. Tadı muazzam. Patates falan da kızartabiliyorsunuz. Tabii şimdi ben bu videoya girdim. Senden motor duymak istiyorum. Sen bana airfryer öneriyorsun diyen olabilir. Haklısın. Biraz daha motordan bahsedeyim. Gerçi her şeyden bahsettim ama elbette ki hala soru işaretleri olabilir ya da her videoda benim görüşüm update yedi mi diye düşünüyor olabilirsiniz. Hayır, yemedi. Hala motoru seviyorum. Hoş bir motor olduğunu düşünüyorum. Bana yettiğini düşünüyorum. Ve yani tarifsiz bir sebep olmazsa, herhangi bir şey olmazsa motoru garantisi bitene kadar kullanacağım. Daha sonrasında tabii CC yükseltmek veya belki R25'e geçmek için satıp R25'e geçebilirim. Ama yani şu an için bana öyle çok da farklı motorları aratmıyor. Hatta beklentiniz benim kadar, yani çok beklentisi olmayan biriyseniz, ben mesela CBR 125'ten geçtim. Abimde R25 vardı. Onu da sürüyordum. O zaten çok başka bir seviyeydi. Evet, abimiz telefonla konuşuyor muhtemelen ki ışığa bakmamış. Hani ben R25'ten de geçtim. R25'i de sürdüm. Zaten o çok başka bir seviyeydi ama benim ana motorum CBR 125 olduğu için ya ben onu daha çok kullandığım için ondan buna geçmek beni bir seviye atlatmış oldu. Hatta birkaç seviye atladım. ABS'si var, TCS'si var. Yani mesela R25'in de abimin yoktu. Çok da aramadım, manuel bir şekilde ABS yapıyordum ben zaten. Ama Dediğim gibi bu motorda ekstra özellikler olması her zaman iyi. Güvenlik açısından iyi. Bu yol çok güzel. Neden? Çünkü belediye ve adliye önü. Bak her yol böyle olsa mutluyuz. Yani her yolun bu şekilde olduğu bir senaryoda ben çok mutlu olacağım. Burada biciler var bu arada. Yine bir Ceyhan turu isterseniz buraya bici biciler açılıyor. Şu an kaldırmışlar. Normalde uzun yol boyu hatta bak orada tamam. Kaldırmamışlar. Bici. Bici ne diye soruyor olabilirsiniz. Hemen internete yazın bici bici diye. Güzel buzlu bir şey böyle. İçecek yiyecek gibi şeyle yapıyorlar. Gül suyuyla falan yapıyorlar. Arkadaşım geldi. Kocaeli'nden çocuk. Bici bicinin ne olduğunu bilmiyordu. Ama yediremedim, unuttum. Onu yedirecektim, şu an aklıma geldi. Üzgünüm Kaan. Bir dahaki sefere dostum. Şimdi biraz basalım. Güzel. İşimi yine de garantiye alıyorum. Geniş alıyorum ki. Tamam. Şimdi en şey olan yer Çamlıyol. Ceyhan'ın en ünlü yolu diyelim. Bir şerit boyu gidiyorsunuz. Burada bankalar falan klasik. Evet, Ceyhan'a dair görüp görebileceğiniz her şey burası aslında. İşte grocerisidir, Burger King'idir burada, gratis şurada. Tüm Ceyhan burası oluyor. Hani bu yola herkes bir şey açıyor falan. Onun dışında Ceyhan'da bir de tren hattının diğer tarafı var. Orası biraz iyi. Birkaç bir şey orada var. Tatlıcı, matlıcı, kafeci falan. Onun dışında ama çok fazla bir şey yok. Evet, burada arabalar neden sıkışmış?
Şu aradan yardırsak nasıl olur? Boş verelim. Ben biraz aralardan yardırmaya korkuyorum. Yani birden açılan kapılar, birden çıkan arabalar, motorlar falan. O yüzden genelde çok acelem yoksa tercih etmiyorum. Böyle de gidiliyor herhalde. Yani muhabbet ediyoruz işte şu an. Fanımızı görüyorsunuz bu arada. Ekranı beyaz yaptığım için daha net görünüyor şu an. Bir yandan korkuyorum bu arada hala. GoPro umarım kayıt yapıyordur. Yani gerçekten üzülürüm. Eve gittiğimde kayıt falan göremezsem alıp yere <laughs> fırlatabilirim yani. Tren mi geçiyor yine? Evet. O zaman biz de sağdan yardıralım. Tren geçiyorsa burada beklemenin bir manası yok yani. Tamam. Oh! Böbreğim! Ah! <laughs> Of! İşte hepsinden kaçamıyorsun. Olmuyor. Olmuyor. Öyle bir yapmışlar ki abi özür dilerim sinyali geç verdim. Her yerde tuzak var. Hülya Başkan oyun yapıyor bize. Oyunun ismi Çukurdan Kaç Kaçabilirsen. Ben indirip 5 yıldız vereceğim. Şu GoPro kayıt yapıyorum, ona bakalım da önce bir. Ben gerçekten bir tık böyle bir korktum. Azıcık böyle bir korktum yani <laughs> gerçekten. Şimdi evet, tamam. Yapıyormuş. 1, 2, 3. Evet, yapıyormuş. Sıkıntı yok. Biraz boşa korktuk gibi oldu ama. Şöyle bir geçelim bakalım. Huh.
Yani bu hayatta başıma gelen en kötü şey, beni hep en çok üzen şey emeğimin karşılığının boşa gitmesi oluyor. Başka bir şey olmuyor genelde. Ve emek edip böyle bir yarım saat mesela motovlog çektim geçen, yarım saat konuştum. Çok güzel sohbet ettim falan. Eve bir gittim, kayıt yok. Ses kaydı yok. Sesi açmamışım. Mesela böyle şeyler de olabiliyor. Kanka sağa dönmeniz lazım normalde. Hadi. Birisi orada trafiği tıkıyor. Şimdi bir de kalabalık parklar var. Oralara gideceğiz. Şuradan yavaşlayalım. Tamam. İki tane park var. Birisi motorcular diye geçiyor. Motorcular. Bir girip bakalım. Bir içeride duralım hatta bir yerde. Değil mi? Şuraya çekelim hadi. Şimdi burada niye durdum? Hem bir videoya bakacağım, hem bir ses kaydına bakacağım. Mikrofonun konumlanmasına bakacağım. Bir de motorun birkaç fotoğrafını çekeceğim. Sonra tekrar devam edeceğiz. Kapatalım. Geçiyorum parktan içeri. Nerede var? Şurada. Helal.
Tamam.
Hafif şuraya alsan iyidir.
Tamam.
Ne abi bu R25 mi?
Yok, RKS R250.
Kaç bas ya ben son bastım?
180. Yok abi, yeni kapattım motoru. Birazdan veririm.
Senin de motorun olsun, sen de bas.
He? Muazzam ses ya. Muazzam ses diyorum. Veremem, rodajdayım. Devir 6'ya geçemezsin.